Don't need to drink, don't need to smoke, I don't need to inhale. 'Cause I've been bad and I've been good, I know it all too well.
Sürüş zamanında bu hafta yerli bir otomobille birlikteyiz. Fiat Egea'mız var. Aslına bakarsanız son dönemde otomotiv sektörünün en çok konuştuğu otomobil.
Evet Volkan, doğru söylüyorsun. Son dönemde Fiat Egea gündemi oldukça sık meşgul ediyor. Biz de hatırlayacaksın, daha evvelden sedan versiyonuyla Selanik'e atamızın evini ziyaret etmeye gelmiştik ama şu anda içinde bulunduğumuz otomobil aslında daha çok Avrupa düşünülerek tasarlanmış bir otomobil ve Avrupa'da Fiat'ın eski modellerinden izleyicilerimiz de belki de hatırlayacaklardır. Tipo olarak adlandırılıyor.
Türkiye'de de tabii ki bayağı bir sükse yapan modellerden bir tanesiydi. Tipo Tempra'yı çok güzel hatırlarız.
Hala Anadolu'da var aslında eski Tipo'lar.
Tabii hala var. Yani Türkiye'de, İstanbul'da belki büyük şehirlerde unutuluyor bu otomobiller ama bizim gençliğimizdeki en önemli, en farklı otomobiller bunlardı. Avrupa'da güzel bir şey söyledin. Avrupa'da bu otomobil sedan karoselle satılıyor olması bir mucize olarak gözüküyordu. Çünkü sedan Avrupa'nın otomobili değil.
Değil.
Genelde Avrupa'da station vagonlar var ki bu Egea'nın, yani Avrupa'daki satılan versiyonu Tipo'nun orada station wagon versiyonu da var. Türkiye'de de artık var.
Aynen.
Gerçekten stationlar Türkiye'de bundan böyle belki benim fikrime göre daha iyi konumlara gelecekler.
Şu anda Egea'da bu söylediklerine beraber 3 tane gövde seçeneği bulunuyor.
3 tane gövde seçeneği var. Bence de en yakışıklı gövde seçenekleri hatchback ve station wagon. Kişisel kanaatimce. Şu anda da hatchback versiyonundayız. Bu otomobili fuarda görmüştük ilk başta. Sedanla farklı olarak iç mekanında yenilikler yapmıştı Fiat tasarımcıları ve Tofaş tarafı özellikle. Mesela şu anda görmüş olduğum multimedya ekranı sedan versiyonun ilk tanıtıldığında yoktu.
Aynen.
Bu da hatchback versiyonun birazcık farklılaşmasına neden oluyor. Tabii dediğin gibi otomobil Avrupa'daki tüketiciler de hedeflenerek tasarlanmış. O yüzden Maliyet hesapları var. Bu otomobilin en önemli özelliği ideali daha ucuz fiyata satabiliyor olması. Mesela sedan versiyon Yaman Avrupa'da satış rekorları kuruyor kendi açısından. İtalya'da o kadar büyük talep olmuş ki Tofaş Türkiye'deki üretimlerinin bir kısmını İtalya'ya, ana ülkeye kaydırmak durumunda kalmış. Daha önceden markanın yöneticilerinden Altan Ataş bana şöyle söylemişti. 6 ayda yaklaşık 3 yıllık siparişi ve satışı gerçekleştirdik demişti. Bu da Egea'nın ne kadar kısa sürede ne kadar başarılı olduğuna bir işaret. Tekrar otomobilin içine döndüğümüz zaman aslında merak edenler şu soruları soracaklardır. Egea nasıl bir otomobil? Bence Egea oldukça sınıfı açısından başarılı bir otomobil. Yani içerisinde çok fazla lüks beklememek gerekiyor ama lüks donanımlardan parçalar var.
Aslında çok fazla lüks beklememek gerekir derken de bir yandan da bakıyorum. Hani beklediğimiz her şey de var.
İşte evet, hikaye zaten öyle.
Yani
Yani beklenti yok gibi ama Egea bunların hepsini sunuyor.
aynen öyle. Aslında İtalya'daki talepten bahsettim Volkan. Bunun sebeplerinden biri de Fiat'ın uzun süredir kompakt sınıfta bir boşluk yaşamasıydı. Bir türlü oraya iyi bir model oturtamamışlardı. Aslında Egea bir anlamda Fiat içinde genel markanın açısından bir ilaç gibi oldu.
Sahi.
Çünkü kompakt sınıf gerçekten bütün markaların çok önem verdiği sınıflardan biri ve volüm anlamında satış olarak çok yüksek satışlara ulaşıyor. Dolayısıyla aslında Egea burada çok önemli bir oyuncu. Türkiye'de de fena satış rakamlarına ulaşmadı.
Ciddi satış rakamlarında hatchback versiyonla sedan versiyon, bir de üstüne station versiyon birleşince Tofaş'ın son dönemde elde etmediği kadar bir güce kavuşmasına neden oldu. Haklı bir güç. Türkiye'de üretiliyor. Türk tasarımcısının emeği var. İşin özü gerçekten yerli bir otomobille birlikteyiz ama. Otomobilin şimdi iç mekanına geçip baktığım zaman şunu söyleyebilirim sana. Çok şık bence. Burada plastik malzemeler var. Genelde Fiat modellerinde eskiden sert plastik gördük. Burada yer yer tabii ki var. Ama yukarıdaki plastik kalitesi bence şık. Bir de böyle enteresan bir dokuması da var. Bu da otomobili birazcık şıklaştırıyor. Otomobilin bu tarafına geçtiğin zaman dijital klima, senin ihtiyacın olan şu anda otomobilde gördüğün multimedya ekranları ile birlikte kullanılabilecek işte USB'si, koltuk ısıtması, koltuk soğutması, koltuk ısıtma olması bile enteresan değil mi Yaman?
Aynen öyle aslında kompakt sınıfta. Ama tabii son dönemde artık otomobillerin donanımları o kadar arttı ki Fiat da eğer Egea ile bu rekabet içinde yer alacaksa bu donanımları bir yerde de koymak zorundaydı. Bu ekrandan aslında biraz bahsetmek lazım. Dediğin gibi Egea'nın sedan versiyonunda bu ilk başlarda yoktu. Hatchback versiyonuna başladı. Bana biraz Mercedes A sınıfının içindeki o daha böyle sonradan eklenmiş gibi duran ekranı hatırlattı aslında.
Tabii Renault grubunda da biliyorsun o vardı. Özellikle Mercedes'in en çok eleştirildiği şey ekranı ama tabii Fiat Egea'da böyle bir eleştiriliğe lüzum yok. Hatta bence otomobilin iç mekanını şıklaştırmış.
Uyumlu duruyor aslında. O Mercedes'ten daha uyumlu duruyor biraz.
Yani bir eleştirilecek otomobil olsa burada ben Mercedes eleştiririm. Çünkü Fiat Egea'da hiç çiğ durmamış, güzel durmuş.
Aynen öyle. Sırıtmıyor.
Dediğin gibi otomobilin iç mekanında güzel şeyler var. Yaman mesela şu anda bardaklık, şu anda kapı içerisindeki bardaklıkların bana fazlasıyla yeterli olduğunu söyleyebilirim. Büyük bir şişeyi rahatlıkla koyabiliyorsun. Hemen kol dayamanın olduğunu söyleyelim ki gerçekten Türk tüketicileri en çok bunlara ilgi gösteriyorlar. Bunun yanı sıra hemen yine orta konsolun arkasında iki tane bardağı koyabileceğim bir bardaklık alanı daha var. Senin kapı içerisinde de var. Otomobilin güzel bir özelliği Yaman. Şu anda oturduğumuz kabinin mesela tavan genişliğinin ne kadar yüksek olduğunu söylemek lazım. Şu anda bakın. Yani bir yumruktan daha fazla bir mesafede bir baş mesafem var. Arkada oturduğum zaman otomobilin diz mesafesinin de iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü koltuk eğimleri bence güzel ayarlanmış.
Aslında genişlik anlamında oldukça iyi bir otomobilin içindeyiz. Çünkü hani bu sınıftaki otomobilleri aklımıza getirirsek işte Seat Leon, Renault Megane, Peugeot 308 bir sürü otomobil, Volkswagen Golf tabii bu sınıfın en iyi otomobili. O otomobillerin iç mekanını hatırlıyorum. Şu anda aslında dediğin gibi oldukça geniş bir iç mekandayız. Bu da aslında biraz sedan bir otomobilden türetilmiş olmasının da etkisi var herhalde. Çünkü sedan otomobillerin içi biraz daha geniş oluyor bildiğimiz gibi. Hatırlayacaksın Volkan, senle beraber gitmiştik Fiat Egea Sedan'ın lansmanında. Oradaki Fiat yetkilileri bu otomobilin aslında bir sedan olarak tasarlandığını ve sedandan hatchback'e çevrileceğini söylemişlerdi. Aslında normalde tam tersi olur.
Tam tersi oluyor, evet.
Hatchback'ten sedana döndürülür. Dolayısıyla aslında sedandan dönmüş bir otomobil olduğu için iç mekanı da oldukça geniş.
Ferah bir iç mekanı var. Şu anda kullanmış olduğumuz benzinli versiyona geçmeden önce gözüme çarpan ufak tefek işçilik kusurlarını söyleyeyim. Orta konsolun ortasında ufak tefek işçilik problemleri var ama genel detaya baktığımız zaman otomobilin iç mekanında beni rahatsız eden herhangi bir şey olduğunu söyleyemem. Haksızlık etmek istemiyorum otomobile. Otomobil 1.4 litrelik Renegade'den, Jeep Renegade'den tanımış olduğumuz turbo benzinli bir motora sahip 120 beygir gücünce ve özellikle Fiat'ın yeni model ailesinin benzinli kısmını oluşturuyor bu motor.
Fiat grubu motorlarından biri.
Kuvvetli bir motor.
Aslında şehir içinde kullanılabilecek ideal motorlardan biri. Çok fazla yakıt tüketmiyor. Performans anlamında da kullanıcıyı hem üzmüyor hem yormuyor diyelim. Aslında hani son dönemde sürüş zamanında sürekli söylediğimiz o düşük hacimli ortalama beygirlere sahip otomobillerden biri. Çünkü motor teknolojisinin geleceği burada aslında Volkan. Düşük hacimler, benzinli motorlar, turbo motorlar
Ben de benzinlerde çok büyük gelecek olduğunu düşünüyorum. Dizellerde kat edilen yollar gerçekten aşıldı.
artık sonuna geldi galiba.
Neredeyse sona geldi. Tabii ki yapılacak şey vardır ama benzinlerde daha fazla umut var.
Gelişime açık.
Ve bir de ruh olarak da bir şey söyleyeyim sana hemen. Ben hangisi daha iyi olursa olsun ben benzinli taraftarıyım.
Aynen öyle.
Kişisel de bir tercih meselesi. Hani iki otomobil eşdeğer olsa hangisini seçersin diye soracak olsa ben pek çok otomobil kullanıcısının da benzinli tercih edildiğini düşünüyorum. Tabii ki dizellerinin bambaşka şeyleri var.
So I can listen to a funky sound and get high You.
Tabii Yaman, bu otomobilin donanım yönünden de çok zengin olduğunu söyleyelim. 7 inçlik dokunmatik ekrandan bahsetmiştik. Geri görüş kamerası var Türkiye'de, gerçekten bu da çok seviliyor. Özellikle insanlar park manevralarında bunu fazlaca kullanmaya başladılar.
Aslında biz bile sürekli tabii Otomoto Sport dergisine de sürekli yeni otomobiller geliyor test için. Ve neredeyse gelen otomobillerin hemen hemen hepsinde geri görüş kamerası, hatta öndeki tampona yerleştirilmiş görüş kameraları oluyor. Dolayısıyla aslında insan bir yerden sonra öyle bir alışıyor ki hatırlayacaksın, böyle birkaç tane otomobilde arka görüş kamerası yokken park ederken zorlanıyoruz.
Çok çok zorlanıyor. İnsan kendisinden şüphe etmiyor değil yani, bazen acaba park edemiyor muyum diye.
Evet. Volkan, Fiat Egea önden çekişli bir otomobil. Ya zaten bu sınıfta artık BMW dışında arkaya dışlı otomobil üreten kalmadı ki BMW'de yeni nesil bir serisinde önden çekişliye geçecek gibi duruyor.
Ki BMW'de önden çekişle geçti.
Söylentiler hep onun üzerine. Dolayısıyla önden çekişli bir otomobille beraberiz. Yol tutuşunun ortalama seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle yola çok iyi tutunan otomobiller gibi değil ama rahatsız da etmiyor kullanıcısını. Aa, bu virajı dönemez miyim hissi hiçbir zaman olmuyor. Frenleri yeterli. Direksiyon hissi bence gayet başarılı.
Şehir içinde Fiat'ın biliyorsun alışkanlığı olan City fonksiyonu da var.
O açıdan da problemi yok.
En azından daha rahat kullanım sağlayabiliyor.
Dolayısıyla aslında direksiyon biraz daha hafifliyor ve özellikle park manevralarında çok işe yarayan bir özellik bu. Otomobilin genel paketini ben başarılı buldum ama tabii bu otomobili sadece tek başına değerlendirirsek çok mantıklı olmaz. Kompakt sınıfta çok otomobil var.
Kompakt sınıf adeta bir kazan.
Kazan. Vallahi bravo.
Cehennem kazanı gibi. Yani içine düşen otomobilin çıkma şansı kolay kolay yok. Çok iyi alternatifler var. Çok iyi otomobiller var. Sınıf başkanları çok iyi. Yani o yüzden bence Egea doğrusunu yaptı. Zirveyi belki satış yönünden hedefledi ama başka yönlerden zirveyi hedeflemediğini reklam kampanyasından iletişimine, otomobilin satış stratejisine kadar çok güzel koydu. Yani otomobilin hedefi Volkswagen Golf değil. Otomobilin hedefi her kompakt sınıftan herkese hitap edebilecek, daha ortalama paketlerinin insanları cezbedebileceği, özellikle fiyatının rakiplerine göre çok avantajlı olduğu, yerli olmasının avantajlarını kullanabildiği bir otomobil.
Aslında Volkswagen Golf'ü hedefleyenlerin de başına neler geldiğini de biliyoruz.
Egea'da bunu kullanıyor.
Bence akıllı bir strateji yapmış fiyatçılar.
Hedefi gerçekten fiyatın güzel koyması doğru.
Baştan Golf'ü hedefleyenler hep sıkıntı yaşıyorlar. Dolayısıyla satış odaklı ama kaliteyi de elden bırakmayan bir otomobil Fiat Egea. Şu anda bizim kullandığımız otomobil de 70 bin bandında bir fiyata sahip. Dolayısıyla aslında
Bu donanımda böyle bir otomobil bulmak aslında çok fazla mümkün değil.
Evet.
O yüzden Egea'da neden bu kadar sattığını da insanlara gösteriyor.
Fiat Egea aslında Türk tüketicisinin de tam idealinde olan otomobillerden biri. Ama bunu da bu şekilde kısıtlamayalım. Dediğin gibi başta da söylediğimiz gibi Avrupa'da da başarılı satış rakamları yakalıyor. Demek ki aslında
Egea milli gurur ya, ben öyle söylüyorum.
Fiat demek ki uzun zamandır bu sınıftaki boşluğunu sonunda doldurdu.
Sürüş zamanında bir yakışıklıyla birlikteyiz. Aslına bakarsanız yaz aylarının son günlerindeyiz. Farkındasınız. Hava artık karardı ama üstü açık bir otomobilde gezmenin tam zamanı. Özellikle Avrupa ülkelerinde kabrio otomobiller, yani üstü açık otomobiller her mevsim kullanılıyor. Fakat Türkiye'de adettendir. Mayıs'la Eylül arasında kullanıyoruz. Eylül ayındayız. SLC ile birlikteyiz. SLC de aslında Mercedes markasının yeni model isim felsefesinin ürünlerinden bir tanesi. Baktığınız zaman tanıdık bir otomobili görüyorsunuz. Aslında bu otomobil bir SLK. Yani SLK'nın yeni hali. SLC oldu. C serisi üzerinden geliştirilmiş bir otomobil olduğu için artık Mercedes de bu otomobilleri bu isimleri verdiği için eski SLK oldu size SLC. Yani 1996 yılından beri yaklaşık 500 bin tane satılan bir iki kişilik Roadster'la birlikteyiz. Bu otomobil oldukça yakışıklı. Bu otomobili niye aldık? Çünkü bu otomobilde 1.6 litrelik bir benzinli motor var. Yani ulaşılabilecek en uygun fiyatlı Mercedes ailesindeki iki kişilik üstü açık otomobil oldu. Bu 1.6 litrelik motoru da tanıyorsunuz. A serisinde kullanılan, C serisinde kullanılan, E serisinde kullanılan 1.6 litrelik 156 beygir gücünde turbo beslemeli bir ünite. Bu otomobilde neler yaptı? Aslında onları göreceğiz ama ondan önce otomobilin dış tasarımındaki ufak detayları göstermek istiyorum size. SLK'dan buna çok radikal bir geçiş, çok radikal bir farklılık olmamış. Ama otomobilin tabii ki o kendine ait Mercedes duruşu şık bir görüntü elde etmesi için öndeki ızgaranın şıklığını görüyorsunuz. Şu petekler benim çok hoşuma gidiyor. Büyük bir logo var. Yani bu otomobilin nereden bakarsanız bakın Mercedes olduğu ortaya çıkıyor. 20 saniyede üstünü açıyor. 40 km hıza kadar üstünü kapatabiliyor, açabiliyor. Yani yetenekli bir otomobil. 1.6 litrelik olması akıllarda bu otomobilin ne kadar performansı soru işaretini yaratabilir. Aynı soru işaretini ben de kafamda soruyorum. Ama ona bir hak vereceğiz. Otomobilde İstanbul'un en güzel yerlerinden birinde Boğaz'da gezeceğiz. Bakalım 1.6 litrelik bu makine bize neler gösterecek. Otomobilin şunu söyleyeyim size.
210-215 bin TL'lik bir fiyat aralığı var. Bizim otomobil birazcık daha donanımlı, yaklaşık 230 bin TL civarında. Ama nereden bakarsanız bakın bu mevsimde üstü açık iki kişilik bu otomobil insanların ilgisini çekiyor. Yani ilgi çekmek istiyorsanız, bir Mercedes kullanmak istiyorsanız, fiyatın da nispeten makul olsun istiyorsanız, çünkü bu rakibi Z4'e göre daha makul bir fiyatlı otomobil. Çünkü Z4'te 1.6 litrelik benzinli şu anda yok, 2 litre var. O yüzden bu arkadaş birazcık avantajlı. Şimdi yavaş yavaş yola çıkalım. Bakalım SLC 180 bizimle birlikte nasıl bir keyif sunacak. İstanbul'un tadını çıkartacağımız otomobillerden bir tanesindeyiz. Aslına bakarsanız Mercedes başlı başına bir prestij sembolü. Türkiye'de de bu kadar sevilmesinin, bu kadar çok satıyor olmasının en önemli sebebi de insanların o markaya duyduğu tutku. Tutku duyulacak bir marka. Özellikle konfor ve prestij yönünden gerçekten insanların beğendiği, her zaman ulaşmak istediği markalardan bir tanesi. Şu anda ben de Mercedes'in yakışıklılar ailesinin en yeni, en genç temsilcisiyle birlikteyim. Yani SLC 180.
As if to say, as if to say, he doesn't like chocolate. He's borderline Die. Some things will never be different.
İsim sizi çok fazla yanıltmasın. Bu otomobil aslında SLK'nın devamı, dışarıda da anlattığım gibi. Yani Mercedes'in 500 bin taneden fazla satmış olduğu bu yakışıklı Roadster ailesinin yeni ismi SLC. Yani K'yı kaldırdılar, artık C koydular bunun yerine. Tabii bu otomobildeki tek değişiklik C ile K harfinin yeri olmadı. Şu anda bu otomobilde en önemli farklılık 1.6 litrelik benzinli motor. Bu Mercedes ailesinin yeni downsizing adını verdiği hacim küçültme felsefesiyle Türkiye'de satış rekorları kırmasını sağlayan motor işte bu. Yani 156 beygirlik bir turbo benzinli motordan bahsediyorum. Şu anda otomobille ilgili ilk hissiyatım şu. Çok performanslı bir otomobilden bahsetmiyoruz. Gerçekten aslında ağır kanlı bir otomobil. Yani 1.6 litrenin bu otomobili uçurduğunu falan düşünmeyin. Bu otomobil daha çok az paraya, yani daha doğrusu standart bu otomobili alabileceğiniz paranın altına bir fiyata daha çok keyif alabileceğiniz, tabii ki yeterli performansı olan, tüketim dengesi nispeten ayarlanmış bir otomobil. Yani üst düzey bir performansı 1.6 litrelik bir Mercedes'ten bekliyorsanız öncelikle hayal kurduğunuzu söylemek isterim. Çünkü SLC ağır kanlı bir otomobil. Gaza bastığınız zaman Tepki verme süresi çok hızlı değil. Tabii ki onu çok da fazla beklemiyoruz ama olsa fena mı olur? Olmaz. Tüketim yönünden otomobilin standart şu andaki 1.6 litrelik benzinli Mercedes'lerle aşağı yukarı aynı olduğunu söyleyebilirim. Tabii bir avantajı var. Daha hafif bir gövdesi var bu otomobilin. Bu sebeple nispeten büyük abilerine göre çok daha şanslı. Ve bu otomobilin bir başka güzelliği kulakçıklı vitesler. Yani şık tasarımın yanında otomobili daha çok hakim olabileceğiniz bir ortam yaratılmış. Bu sayede vitesleri manuel olarak değiştirebilme şansınız var. Tıpkı benim yapmış olduğum gibi. Bu sayede de otomobili daha rahat, daha keyifli kullanabiliyorsunuz. Otomobilin iç mekanında oldukça şık malzemeler kullanılmış. Tıpkı diğer Mercedes modellerinde olduğu gibi. Zaten aslında bunu söylüyoruz ama Mercedes'in genelde iç mekanları hep birbirine benziyor. Bu zaman zaman eleştirilen bir nokta. BMW için de aynı eleştirileri yapıyoruz ama Alman markalar çok radikal değişiklikler yapma taraftarı hiçbir zaman olmadılar. Sadece elektrikli otomobilleri dışında çok keskin dönüşler, çok keskin farklılıklar yapmıyorlar. Genelde iç mekanlar birbirine çok yakın. Mesela bu otomobilin içerisinde fazlasıyla donanım olduğunu söyleyebilirim. Mesela koltuk ısıtma, koltuk soğutma, sürüş modlarını ayarlayabileceğim bir tuş var hemen önümde. Buradan bastığım zaman Eco, Individual, Sport, Sport Plus ve Comfort olarak 5 farklı sürüş modunda otomobili kullanabiliyorum. Mesela ben şu anda daha keyifli bir kullanım için Sport Plus seçeceğim. Otomobilin hemen karakteri değişiyor. En azından vites aralıkları hızlanıyor ve bu sayede daha hızlı vites geçişlerine müsaade ediyor otomobil. Dediğim gibi yani otomobili daha keyifli kullanmak istiyorsanız sizin tercih edeceğiniz muhtemelen kullanım modu Sport veya Sport Plus olacaktır. Ama tabii ki Comfort modu ve diğer modlarda daha düşük tüketimi hedefleyenler için olacak. Bu sayede de bu otomobilden daha yüksek bir performansı alabilirsiniz. Otomobilin direksiyonu çok net. Mercedes'in alıştığımız direksiyon hislerinden bir tanesi var. Yani yola hakim olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bu sayede rahat bir kullanım var. Keyifli, performanslı bir kullanıma da imkan verebiliyor. Çünkü otomobilin ne yapacağını rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Bu da size bir endişe, şüphe yaratmıyor.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. And maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like animals, moles. Baby, I'm.
So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies. But we get along when I'm inside of you.
Bunun yanı sıra otomobilin yine iç mekanındaki koltuğundan tutun döşemesine kadar oldukça prestijli malzemelerin kullanıldığını söylemek lazım. Şu anda kullanmış olduğum otomobildeki koltuğun yan destekleri belimi oldukça iyi kavruyor. Çok şık deri koltukların olduğunu söyleyebilirim. Hemen boynumun arkasında da biliyorsunuz özellikle kışın Almanya gibi soğuk ülkelerde kabrio otomobil, roadster otomobilleri kullanmanın tek yolu olan boyun ısıtma sistemi de var. Yani bu sayede buradan tabii şu mevsimde yaz sıcağında bunu kullanmak istemiyorum ama bu otomobili kış mevsiminde de kullanabiliyor olma şansı 4 mevsimlik roadster'lara işaret. Türkiye'de olmasa da dediğim gibi bu otomobilleri 4 mevsim kullanabileceksiniz. Tabii üstü açık otomobillerin hepsinde çıtırtı sesleri vardır. Süspansiyondan gelen, İstanbul'un bozuk yollarından gelen fazla titreşim, çıtırtılar bunda da var. Nispeten normal otomobillere göre çok daha az olmasına rağmen ses yok mu derseniz ses var derim. Bu otomobilde ses var. Otomobilin hoşuma giden noktalarından bir tanesi de sportif göstergeler. Özellikle otomobilin daha önceki AMG versiyonlarında görmüş olduğumuz içerisinde böyle karbon kaplamalı göstergeler göze oldukça şık geliyor. Bu da otomobilin performanslı olabilme hissini size yansıtıyor. Tabii bir Roadster'dan neler beklersiniz? Aslında bu otomobile giderken keyif yapmayı beklersiniz. Keyif yapabileceğiniz unsurlar da var. Dediğim gibi otomobilin iç mekanında bence çok yakışıklı bir vites topuzu var. Burada üzerine SLC yazıyor. Markanın da artık yeniliğini gösteren bir unsur. Bunun yanı sıra kapı içlerinde nispeten eşyalarınızı koyabileceğiniz iki tane alan var. Burada iki tane bardaklık var. Ve otomobilin üstünü kapatabileceğiniz burada bir buton var ve bu sayede otomobili 40 km hıza kadar kapatabiliyorsunuz. 20 saniyede tıpkı SLK'da olduğu gibi üstünü açıp kapatabiliyor. Akıllı bir otomobil, yakışıklı bir otomobil. Bu multimedya ekranı birazcık da bana dönük olsa daha şık olurmuş ama şu anda istediğim şeylere cevap verebiliyor.
Animals like animals, just like animals, animals, like animals. Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like
İşin özü Mercedes SLC 180 ile gerçekten keyif yapabilirsiniz. Bu otomobil pek çok şeye imkan veriyor. Sizi şık bir otomobille gezebilme imkanını sunuyor. Tabii karşılığında aldığı para 200-230 bin TL civarında ki dediğim gibi rakibi olan Z4'e göre ucuz. Çünkü bu otomobil 1.6 litre benzinli. Bu otomobilin, tekrar ediyorum, çok yüksek bir performans beklentisi olan kullanıcılara hitap etmediğini söyleyebilirim. Mercedes zaten bunun için çözümler üretmiş. 2 litrelik ve 3 litrelik alternatifleri var bu otomobilin. Daha yüksek performans bekliyorsanız, daha keyif almak istiyorsanız bu otomobiller sizin için.